Çok güzel değil mi? Değil. Değil ay. Aşka çok yakışıyor. Değil mi?
Rıza
Hüsnü Teğmen yok.
Abileriniz, ablalarınız yok. Ben varım ben. Yediniz bir halt, edebinizle çekilin köşenize, bana zorla ipinizi çektirmeyin.
Siz de kıpırdamayın, bırakın peşini artık. Ne yaşayacaksak yaşayalım kalan ömrümüzde.
Bence dönmek için en uygun zaman bu abi. Önünü kessen herkesi ayıkladık. O gün orada kıyamet koptu. Hepimiz altında kaldık.
Yıllarca dedim ki günü geldiğinde meslek biter. İyi kötü bir adımız kalır geriye hiç olmazsa. O bile kalmaz. Unutulur adımız, sanımız hepsi.
Dede Bana Güler Önce Vatan on altıncı sezonuyla yarın akşam DİZİSMART Max'te başlıyor.